Yedirmeli şimdi ha. Gel gel gel. Bak yersen toparlarsın. Hop. Uçunu kurban olsun annesi. Çocuk durumu iyi değil ama oy oy oy. Bence toparlar gıdayla.
Yemekle, yemekle.
O şimdi kafasını tutamıyor, şey yapamıyor. Klinikte de bayram tatili şey. İlaçlarını aldık, reçetesini. Dedik bir umut. O yesin kurban. Heh. Oy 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 oy. Sabırla. Biz elimizden geleni yapalım da gerisi sende. Güçlü bebek. Oy çene ben, oy çene ben.
Yakın
Oy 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 oy. Umut ya bacı. Ponçuğu artık hasta yatağını şey yapmıyoruz buraya. Ponçuğun hasta yatağını buraya getirelim.
Tamam, buraya takalım.
Burada şişirelim onu. Ponçuğu bak hasta yatağı sana nasip oldu. Ponçuk iyi oldu. O da kötüydü hiç. Bu gene kalkıyor Ponçuk.
Biraz
Hiç kalkamıyordu ki kendi kendine. Bu gene kalkıyor.
kötü yapmış, çişini yapmış.
Oy tamam. Oh oh.
Biraz balkon sefası yapsın.
Bezelye var, havuç var, kabak var. Taze fasulye koydum. Et koydum, ilik koydum.
Bezelye.
2 kilo kuşbaşı koydum. <laughs> Uçana bu kurban. Hadi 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 hadi. Açsın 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 açsın. Ha.
Aferin, aferin. Bu da ponçuk gibi yemeğiyle kurtulacak sana.
Yersen hayata tutunursun. Anladın mı bebeğim benim? Çok çekmiş, çok çekmiş bu çocuk, çok. Gel annem hadi. O, elimi ısırma yok ama elimi ısırma. Hop. Uçuna şapırtısını ölem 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 oy kurban oy. Ha. Ölem o şapırtısına gel. Hop. Gidiyorsun annem. Oh. Oy maşallah. Oy maşallah. Sabırla. Gönlüm razı olmadı. Yani bazı çocuklar kliniklerde düzelmez. Bazı çocuklar kliniklerde düzelmez. Sinem Hoca'nın da dediği gibi bu bir ekip işidir. Ekip işidir gençlik. Sahip de bilecek. Köpeğin sahibi de bilinçli olacak. Doktor zaten hani konusunda biraz sabır ve zaman. Ama vade bitmişse bazen gerçekten yapabilecek bir şey yok. Biz elimizden geleni yapalım. Vade bittiyse ne diyelim ki? Vade bittiyse ne diyelim ki? Ama aman bu çocuk ölür deyip mücadele etmemek çok acımasızca gelir bana. İnanın gönlüm razı olmadı. Bu odaya koyduk. Akşamları balkonda. Ponçuk aşağıda da güneşte de dışarıda da duruyor zaten. Balkona çıkmayı versin. Bu çocuğa balkonu falan tahsis edelim. Hadi açın. Hop. Hop şop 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 şop. Hop şop şop kurban olsun annesi.
Sen sevdin misin? Çiğ et yok ama. Hop. Sebzeler de önemli. Sebzeler de önemli. Bu ayrıca çocuğa umut var ya. Umut var. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Bu çocuk topar. Hadi açsın. Hop. Hop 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 hop. Hop çene hop. Hop sana hop. Hop sana hop. Çene çene çene. Hadi. Hı. Gel. Sen ne kadar çok yersen o kadar canlanırsın. Çene benim. Hadi açsın ağzını. Aç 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 aç. Hop. Yazık. Çok da güzel bir kurt köpeği. Kafa büyük, vücut küçücük kalmış. Yani gelişememiş bu çocuk. Bu çocuk da. Gel hadi açsın. Elimi ısırmak yok. Elimi ısırma. Hadi hadi hadi. Aç anne. Açsın açsın açsın. Hadi bak. Böyle kaşıkla kendinde yalayabilir misin? Yok. Döküyoruz daha çok. Hadi bakayım. Hadi bir tane. Yalasın. Yalasın. Uy uy. Uy uy uy. Uy uy. Heh. Tamam. Biraz dinlendirelim. Hadi. Oy. Yiyor da kendi. Kendi de yiyor. Hadi bakayım. Yok tamam. Seni biraz dinlendirelim. Seni birazcık. Evet. Seni birazcık dinlendirelim çocuğum. Tabii tedariksizlik. Hasta alt bezi falan koyacağız. Dökülecekse ona dökülecek. Böyle çok mahvoluruz. Güzelce bir de bugün değil de yarın yıkayalım bence. Bu çocuğu. Sinek şeyi buraya da koyalım. Sinek girmesin. Hiç yarası yok. Zannediyorsam yaraları yok. Yarası olmaması için de havalı yatakta geçsin. O yatsın benim çocuğum. Yatsın. Güçlü bebek. Gel. Su içer misin? Suyu dökmüş çünkü. Hadi. Ponçağı da yapıyordum. Hem ağzı yıkanıyordu böyle. Hem ağzı yıkanıyor hem su içiyor. Uy uy uy. Uy kurban olayım. Evet, suyu içiyoruz, ilaçları atıyoruz.
Demin çok içti ama.
Tamam, içtiyse şimdi fazla içmesin, midesini yormuyor. Oy sana, yolunu öyle. Biz hemen bunu çocuğumun yatağına hazırlayalım şimdi. Hadi hadi hadi. Günah şu kadarcık. Yani anlamanız için aslında şöyle göstermem lazım. Bu mama bugün bitecek ama. Kafası büyük. Tahminim bu çocuk 7-8 aylık civarı ama kurt köpeği ama küçük kalmış, gelişememiş. Ne diyoruz her zaman için medet Allah. Yeter ki böyle kanatsız meleklerden duanızı eksik etmeyin. Hadi bunu yatağına hazırlayalım biz. Gelsin. Tamam, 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 tamam. Tamam bakayım. Hadi kalk.